Bu metinde geçen dillerden düşmeyen şarkılar söz öbeği ile şarkıların hangi özelliği vurgulanmak istenmektedir? Dillerden düşmeyen şarkıların sözleri de anlaşılmaz oldu cümlesinde şarkıların dillerden düşmemesi herkesçe tanınması ve bilinmesi anlamına gelmektedir. Türk değerlerini yansıttığı ile ilgili bir ifade yer almamıştır. Halkın zevk ve ilgilerine uygun olduğu ile ilgili bir ifade yer almamıştır. Halkın duygularına tercüman olduğu ile ilgili bir ifade yer almamıştır. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Bu metinde boş bırakılan yere anlam akışına göre aşağıdaki deyimlerden hangisi getirilmelidir? Bazı sanatçılar aydının öz değerlerine önem vermemesini eleştirel bir tarzda anlatır cümlesinde önem vermemek anlamına gelen deyim sırt çevirmek deyimidir. El sürmemek o konuya hiç değinmemektir. Tercüman olmak daha iyi anlatmak demektir. Kılı kırk yarmak ince ayrıntısına önem vermek demektir. Ancak önem vermemek sırt çevirmek anlamına gelmektedir. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Aşağıdaki dizelerden hangisinde yay ayraç içinde verilen söz sanatı yoktur? Fırtınayı andıran orkestra sesleri ifadesinde benzetme vardır. Orkestra sesleri fırtınaya benzetilmiştir. Dağ gibi bir zeybek ifadesinde abartma vardır. Zeybek dağa benzetilmiş. Dolayısıyla bir durum olduğundan daha büyük gösterilmiştir. Toprağın yas tutması kişileştirmedir. İnsan dışındaki bir varlığa insan özelliği verilmesidir. Ancak D seçeneğinde herhangi bir varlık konuşturulmamıştır. Yani insan dışındaki bir varlık konuşturulmamıştır. Dolayısıyla konuşturma sanatı yoktur. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Melike'nin aşağıdakilerin hangisinde verilen kuşlara aynı kafeste beslemesi beklenir? Baharat ispinozu, geveze loriye zarar verme ihtimali vardır ve gümüş gagaya zarar verir. Bundan dolayı bu kuşlara aynı kafeste beslemesi beklenmez. Barabant praket cennet kuşuna zarar verme ihtimali vardır ve geveze loriye zarar verme ihtimali vardır. Bundan dolayı aynı kafeste beslemesi beklenmez. Cennet kuşu gümüş gagaya zarar vermez ve lutino kokatiele zarar vermez. Bundan dolayı bunları aynı kafeste beslemesi beklenir. Baharat ispinozu Barabant paraket kuşuna zarar verme ihtimali vardır ve Lutino kokatiel kuşuna zarar vermemektedir. Barabant paraket kuşuna zarar verme ihtimali olduğundan dolayı bu kuşları aynı kafeste beslemesi beklenmez. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Verilen bilgilerden hareketle insanlara güvenmekte zorluk yaşayan bir kişinin yüz şekli aşağıdakilerden hangisi olabilir? İnsanlara güvenmekte zorluk yaşayan bir kişinin yüz şekli üçgen yüz hattına sahip kişilerdir. Kuşkucudur bunlar. Yani insanlara güvenmekte zorluk yaşarlar. Üçgen yüz hattına sahip olan B seçeneğindeki kişidir. A seçeneğindeki yuvarlak yüz hattına sahiptir. C seçeneğindeki dikdörtgen ve D seçeneğindeki kare yüz hattına sahip kişidir. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Bu metnin yazarına göre sinemada sihir denilen şey aşağıdakilerden hangisidir? Cüneyt Arkın'ın filmlerinden çıkan çocuklar daha sinema kapısında garip karate hareketleri yapıp eğlenirlerdi. İşte sihir budur. Çocuklar ve gençler daha hayalperest olabildikleri için esas film salondan çıktıktan sonra başlardı. İfadesinden yaşanmış olaylara yer vermek sihir değildir. İzleyiciyi sonraki yaşamında etkisi altına almak sihirdir. Halkın ortak sıkıntılarını dile getirmesi sihir değildir. Basit olaylara etkileyici bir biçimde vermesi sihir değildir. Doğru cevabımız B seçeneğidir.
Bu metnin türü aşağıdakilerden hangisidir? Side'nin tam kalbindeki antik kent, etrafa yaydığı ihtişamıyla daha şehre gelir gelmez insanı büyülüyor. Burada Side'nin gezilip görülen bir yer olduğu ve Side'nin tanıtıldığını görüyoruz. Bir kişinin gezip gördüğü yerleri tanıtması ve onlarla ilgili bilgi vermesini içeren yazılara gezi yazısı denir. Dolayısıyla yanıtımız A seçeneğidir. Bir kişinin başından geçmiş olaylar anlatılmıyor. Yanıt anı olamaz. Senli benli bir üslup yok. Yanıt deneme de olamaz. Bu kurmaca bir metin değil. Kurgu bir metin olmadığına göre hikaye de olamaz. Yanıtımız A seçeneği. Bu metindeki yazım yanlışı aşağıdaki değişikliklerin hangisiyle giderilebilir denmiş. A. Şehre sözcüğü şehire biçiminde yazılarak. Şehir kelimesinin ikinci hecesi dar bir ünlü ve bunun üzerine ünlü bir ek daha geldiğinde ünlü düşmesi gerçekleşir. Şehre biçiminde olur. Ünlü düşmesi gerçekleştiğinde de yazımda gösterilmelidir. Eğer şehire biçiminde yazılırsa asıl yanlış o zaman olur. A seçeneği yanlış. B.
Helenistik döneme sözündeki dönem sözcüğü küçük yazılıp kesme işareti atılarak. Burada dönem sözcüğü Helenistik özel adına dahildir ve bu dönemin özel adıdır. Dolayısıyla Helenistik dönem bir döneme verilen özel bir ad olduğundan dönem kelimesi büyük başlamalıdır ve getirilen ekte kesmeyle ayrılmalıdır. Eğer küçük yazılır, kesme de atılırsa asıl yanlış o zaman yapılmış olur. Dolayısıyla B seçeneği de yanlıştır. C. Direkt sözcüğü direkt şeklinde yazılarak. Direkt sözcüğü İngilizce direct kelimesinin Türkçeleştirilmiş halidir ve kelimenin sonunda T sesi vardır. Bunun Türkçe direk kelimesiyle bir ilgisi yoktur. Direkt yapılırsa asıl yanlış o zaman olur ve dolayısıyla C seçeneği de yanlıştır. D. Apollon Tapınağı sözcüğündeki tapınağı sözcüğü büyük başlatılarak. Apollon Tapınağı ifadesinde tapınak kelimesi Apollon ismine dahil olan bir kelimedir ve bir kültürel varlığın özel adıdır. Özel ada dahil olduğu için tapınak kelimesinin büyük harfle başlaması gerekir. Doğru düzeltme D seçeneğinde belirtilmiştir. Bu metinde altı çizili cümlede yer alan fiilimsinin Türkçe özdeşi aşağıdakilerin hangisinde vardır deniyor. Altı çizili cümlede yer alan fiilimsi çıkarmak fiilinin üzerine getirilen mekmak ekiyle oluşturulmuştur ve mekmak bilindiği gibi bir isim fiil ekidir. Şıklarımızın hangisinde isim fiil var onu tespit etmemiz lazım. A. Kendimi tutamayıp ikide bir iç çekiyor, durup dururken hüzünleniyordum. Tutamayıp ıp zarf fiildir, durup zarf fiildir, dururken zarf fiildir. Demek ki A seçeneğindeki fiilimsilerin türü zarf fiildir. Cevabımız olamaz. B seçeneği. Keşke insanlar artık sevebilmeyi öğrense. Sevebilmek fiilinin üzerine M M A eki getirilmiştir ve M M A eki bilindiği gibi isim fiil ekidir. Cevap B seçeneği. Ama diğer iki seçeneği de kontrol edeceğim. C. Benim hayatım uzun savaş yıllarında, karanlık gecelerde ekmek fırınlarının önünde geçti. Bu cümlede bir fiilimsi yok. Evet, burada bir ekmek kelimesi var. Fakat şu unutulmamalıdır. Fiilimsiler M M A eki ile olumsuz yapılabilir. Bir kontrol edelim. Ekmek kelimesini olumsuz yapabilecek miyiz? Benim hayatım uzun savaş yıllarında karanlık gecelerde ekmemek fırınlarının önünde geçti. Mekmak eki ile olumsuz yapamadığımıza göre buradaki ekmek kelimesi bir kalıcı isimdir. Tıpkı çakmak kelimesinde olduğu gibi. Tıpkı dondurma kelimesinde olduğu gibi. Burada bir fiilimsi olmadığına göre C seçeneğini de eleyebiliriz. D. Özellikle tatil aylarında haftada bir defa evimizi caddeye bağlayan, etrafı eski zaman evleriyle kaplı, tozlu yolu aşıp sinemanın resimlerle süslü camlı kapısına varırdım. Burada iki tane fiilimsi var. Bağlayan kelimesi an en ekini almış bir sıfat fiil. Yine aşıp kelimesi ıp ip ekini almış bir zarf fiil. Fakat burada bir isim fiil yok. Dolayısıyla bunu da eleyebiliriz. Yanıtımız B seçeneği.
sekizinci sınıf öğrencileri Alper, Berke, Cansu, Derya, Emre, Fatih ve Göksu Türkçe dersinde sırayla sunum yapacaklardır. Sunum yapma sıraları ile ilgili bilinenler şunlardır. İlk sunumu Emre yapacaktır. Emre birinci sıradadır. Derya'dan sonra sadece iki kişi daha sunum yapacaktır. Derya'dan sonra sadece iki kişi sunum yapacaksa Derya beşinci sırada olmak durumundadır. Alper Fatih'ten hemen sonra sunum yapacaktır. Fatih önce, Alper ondan sonradır. Ancak hangi sırada yer aldıkları belirtilmemiştir. Göksu, Cansu'dan hemen sonra sunum yapacaktır. Ve Alper ve Berke sonuncu sırada değillerdir. Alper sonuncu sırada değilse, Berke de sonuncu sırada değilse, Göksu ve Cansu ikilisi sonuncu olmak durumundadır. Göksu sonuncudur. Cansu da ondan önce olduğu için Cansu altıncı sıradadır. Buna göre sunum yapma sırası kesin olarak belli olan kişiler aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Fatih, Alper ve Berke'nin sırası kesin olarak belli değildir. Dolayısıyla B seçeneği doğru olamaz. C seçeneği Fatih ve Alper'den dolayı doğru olamaz. D seçeneği Fatih ve Berke'den dolayı doğru olamaz. Sunum yapma sırası kesin olarak belli olanlar Cansu, Emre, Derya ve Göksu'dur. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Bu metinle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Birinci kişili anlatımdan yararlanılmıştır. Bunu söyleyebiliriz. Yazar kendi başından geçen olayları anlatmıştır. Kişisel düşüncelere yer verilmiştir. Bunu söyleyebiliriz. Yazar kendi kişisel düşüncelerine yer vermiştir. Niteleyici sözcüklere yer verilmiştir. Bunu söyleyebiliriz. Korkunç derecede sıcaktı, beyaz mendiller ve benzeri ifadeler niteleyici sözcüklerdir. Ancak tanık göstermeye başvurulmamıştır. Yani bir kişinin sözlerinden alıntı yapılmamıştır. Doğru cevabımız C seçeneğidir.
Aşağıda tanıtılan meyvelerin hangisinde bu bilgilerin tümüne yer verilmiştir deniyor. A seçeneği. Yazlık portakal esasında İspanyol kökenli bir portakal türüdür. Ana vatanına değinildi. Yıllardır ülkemizin bahçelerde, yıllardır ülkemizdeki bahçelerde sıklıkla yetiştirilir. Bölge halkı tarafından tüketilir. Nisan ayında olgunlaşmaya başlar. Haziran ayına kadar hasat edilebilir. Hasat edildiği tarihe değer verildi. Önemli özelliği sıcağa dayanıklı bir cins olmasıdır. Halk arasında Valencia olarak da bilinir. Bilinen başka adına da yer verildi. Fakat burada hangi bölgelerde yetiştirilebileceği ile ilgili bilgi yok. Dolayısıyla A seçeneğini eledik. B. Muz, tropikal bölgelerde doğal olarak yetişebilen ağaca benzer bitkiye ve bitki üzerinde yetişen yeşil, pembe, kırmızı, kabuklu, uzun meyvelere verilen isimdir.
Tropikal bölgelerde yetişebildiği söylendiğine göre hangi bölgelerde yetiştirilebileceğine değinildi. Lezzetli olması sebebiyle her yaştan insanın severek tükettiği muz, ülkemizde genellikle yeşil olarak oluşmaya başlar ve olgunlaştıkça sarı bir renk alır. sekiz dokuz metreyi bulan boyu nedeniyle ağaç olarak nitelendirilen muz aslında çok yıllık bir bitkidir. Burada muzun ana vatanı ile ilgili bilgi yok. Nitekim bilinen başka adı ile ilgili bilgi de yok. Yine aynı şekilde ne zaman hasat edildiği ile ilgili bilgi de yok. B'yi de eleyebiliriz. C. Avokado meyvesi Meksika kökenlidir. Ana vatanı belirtildi. Petur olarak da bilinen bu meyve sıcak ve nemli bölgelerde verimli olarak yetiştirilebilir. Bilinen başka adı verildi. Petur. Yine hangi bölgelerde yetiştirilebileceği verildi. Sıcak ve nemli bölgelerde yetiştirilir. Hasadı Eylül ayından itibaren başlar ve Haziran ayına kadar devam eder. Ne zaman hasat edildiği bilgisine değer verildi. Dolayısıyla cevabımız C seçeneğiymiş. Ama diğerini de kontrol edeceğim. D. İnsan vücudu için ihtiyaç duyulan vitaminlerin hepsine sahip olan ananas, mineral bakımından oldukça donanımlı bir meyvedir. Bu yüzden yetiştirilme imkanlarının yaratılıp dünyanın pek çok noktasında çoğaltıldığı bilinmektedir. Dünyanın pek çok noktasında yetiştirilebildiğine göre hangi bölgelerde yetiştirilebileceği bilgisine yer verilmiş. Anavatanı Hindistan olan ananas, zayıflamaktan böbrek hastalığına kadar pek çok probleme çare olabilmektedir. Yine anavatanının neresi olduğuna değinildi. Ama ananasın bilinen başka adının ne olduğu söylenmedi. Yine aynı şekilde ne zaman hasat edildiği ile ilgili bir bilgi yok. Dolayısıyla D'yi de eleyebiliriz. Yanıt C seçeneği. Numaralanmış metinlerden hangileri bir meslekte mutlu olabilmenin şartı kişinin o mesleğe yakınlığı ve yatkınlığı ile ilgilidir? Bir numara. Yetenekler mesleki başarıyı ve doyumu etkileyen önemli faktörlerin başında gelir. Seçilecek mesleğin gerektirdiği yeteneğe sahip olan kişiler mesleğinde başarılı olan ve doyum sağlamış kişilerdir. Bu cümleye baktığımızda doyum sağlayabilmek için, yani mutlu olabilmek için seçilen meslekte yetenek sahibi olmak gerektiği bilgisi vardır. Demek ki bir numara cevaplarımızda olmalı. iki. Bireyin meslek seçimi geçirdiği bir takım yaşantılar ve deneyimler sonucunda verdiği bir karardır. Bu yüzden meslek seçimi bir anda verilen kararlardan çok yaşam boyu devam eden gelişimsel bir süreçtir. Üniversitelerin herhangi bir bölümünde okurken de mutlu olabiliriz. Ancak üniversite bitirip mesleğe başladığımız zaman mutlu olamayacağımız bir tercih yaptıysak kendimizi ortalama otuz beş yıl bilerek mutsuzluğa hapsetmiş oluruz. Burada yapacağımız mesleğe yakınlık ve yatkınlıkla ilgili en ufak bir işaret yok. Sadece doğru meslek seçimi yapmak var. Dolayısıyla iki numarayı da eledik. üç.
Kişinin hangi mesleği yapmaktan keyif alacağının sinyallerini daha küçük yaştaki ilgiler verir. Kişinin çalışmaktan hoşlandığı dersler ve yapmaktan hoşlandığı aktiviteler ilgi alanlarını belirlerken önemli ipuçları verilir. İlgi duyulan alanlar çoğunlukla yetenekli ve başarılı olunan alanlardır. Yani biz hangi mesleğe ilgi duyarız? Yetenekli ve başarılı olduğumuz, yani yakın ve yatkın olduğumuz derslere ve mesleklere ilgi duyarız. Ancak bazen kişinin ilgi duyduğu alanlarda yeteneği olmayabilir. Bu durumda ilgi duyulan alanları hobi olarak etkinliklerle tatmin etmek en doğru olanıdır. Kişinin hem ilgi alanı olan hem de yetenekli olduğu bir meslek seçimi yapması mesleki başarı ve doyumu olumlu yönde etkileyeceğinden en doğru tercih olacaktır. Burada dikkat edilirse yetenekli olduğu alanla ilgili meslek seçimi yapması var. Yani yatkın olduğu alanla ilgili meslek seçimi yapması var. üç numaraya da ulaştık. Yanıtımız B seçeneği bir ve üç. Aşağıdaki tabloda bazı ülkelerin incir üretimi ile ilgili bilgilere yer verilmiştir. Buna göre aşağıdaki grafiklerden hangisi bu tablodaki bilgilere göre oluşturulamaz denmiş. A seçeneği Cezayir'in iki bin on dokuz ve iki bin on üç arası incir üretimini vermiş. Bir bakalım. iki bin dokuzda seksen dört binmiş. Doğru. iki bin onda yüz yirmi üç binmiş. yüz yirmi binin üstünde olduğuna göre doğru. iki bin on birde yüz on binmiş. iki bin on birde yüz binin üzerinde olduğuna göre doğru. iki bin on ikide yüz on binmiş. iki bin on ikide de yüz binin üzerinde olduğuna göre doğru. iki bin on üçte yüz on yedi binmiş ve iki bin on üçe baktığımda yüz yirmi bine çok yakın olduğuna göre yüz on yedi bin doğru. Evet, doğru bir grafiktir. B seçeneğinde iki bin on bir yılında dünyadaki ülkelerin ürettiği incir miktarı ile ilgili bir grafik verilmiş. iki bin on bir yılına baktığımda en çok inciri Türkiye'nin ürettiğini görüyorum. Yani en çok alan Türkiye'ye ayrılmalı. Birinci sırada Türkiye olmalı. İkinci sırada yüz altmış beş binle Mısır olmalı. Üçüncü sırada yüz on dört binle Fas olmalı. Dördüncü sırada yüz on bin ile Cezayir olmalı. Ve beşinci sırada yetmiş altı bin ile İran olmalı. Baktığımız zaman en çok Türkiye, onun ardından Mısır, onun ardından Fas, onun ardından Cezayir ve en sonunda İran geldiğini görüyoruz. Doğru bir grafiktir. C seçeneği Türkiye'nin iki bin on dokuzdan başlayarak iki bin on üç yılına kadarki Mısır, düzeltiyorum, incir üretiminden bahsetmiş. Dikkat edersek iki bin dokuzdan başlayarak iki bin on üç yılına kadar Türkiye incir üretimini sürekli artırmış. Azaldığı yıl yok. Fakat grafiğe baktığımda artarak gittiğini, ardından da azaldığını görüyorum. Ama bize verilen bilgilerde Türkiye'nin iki bin on dokuz ve iki bin on üç yılları arasındaki üretiminde bir azalma olmadığını görüyorum. O yüzden yanıt C seçeneği.
D seçeneği iki bin on üç yılındaki ülkelerin incir üretimi ile ilgilidir. Şuraya bakmamız gerekir. iki bin on üç yılında en çok inciri Türkiye üretmiş ki grafiğe baktığım zaman Türkiye'nin birinci sırada olduğunu görüyorum. Türkiye'nin ardından yüz elli beş bin ile Mısır'ın ikinci sırada gelmesi gerekir ki ikinci sırada yine Mısır'ın olduğunu görebiliriz. Mısır'ın ardından da yüz on yedi bin ile üçüncü sırada Cezayir olmalıdır ve Mısır'dan sonra en çok üretenin Cezayir olduğunu görebiliriz. Cezayir'den sonra yüz bir bin ile dördüncü sırada Fas ve Fas'ın ardından da yetmiş sekiz bin ile beşinci sırada İran olmalı ki tam da verilen sıraya göre sıralanmış. Bu grafikte doğrudur. Yanıtımız C seçeneği. Numaralanmış noktalama işaretlerinden hangisi verilen işlevine uygun kullanılmamıştır deniyor. Öncelikle bir numaraya bakalım. Dertten, sıkıntıdan ve her şeye göz yummaktan ne kadar sıkıldığımı bilemezsin. Neyden sıkıldığımı bilemezsin? Dertten. Neyden sıkıldığımı bilemezsin? Sıkıntıdan. Neyden sıkıldığımı bilemezsin? Her şeye göz yummaktan. Demek ki bunlar yan cümleciğin dolaylı tümleçleri. Eş görevli ifadeler ve aralarında virgül kullanılmış. Dolayısıyla açıklama da eş görevli ifadeler olarak verildiğinden doğrudur. iki numara. Ahmet, Ayşe ve Metin voleybol takımına, Eren, Emin ve Selin ise futbol takımına seçildi. Voleybol takımına seçilenler ve futbol takımına seçilenler sıralanırken içinde virgül bulunan kısımların farklı türde oldukları ve takımlarının birbirinden farklı olduklarını göstermek için noktalı virgül kullanılmış. Yine burada açıklama cümle içinde virgüllerle ayrılmış tür veya takımları birbirinden ayırmak için konur ifadesine uygun bir kullanım var. üç numara. Matematik öğretmeninin verdiği ödevleri bir saatte tamamlamış. Şimdi kişi bir saatte tamamladığını söylüyor. Fakat bu kesin olmayan bir bilgi. O bir saatte tamamladığını söylüyor ama biz bundan şüpheleniyoruz. Bilinmeyen ve kesin olmayan bir durum olduğuna göre soru işareti kullanılmış. Doğrudur açıklama. dört. Yakup Kadri Karaosmanoğlu T D K'nin kurucularından biridir. T D K, Türk Dil Kurumu'nun büyük harflerle yapılmış bir kısaltmasıdır. Dolayısıyla kısaltmalara getirilen ekler kesme işareti ile ayrılır kullanımı vardır. Fakat burada özel adlara getirilen iyelik eklerinin kesme işaretiyle ayrıldığı söylenmiş. Yani açıklama yanlış verilmiş. Yanıtımız D seçeneği. Bu metinden Abidin Dino ile ilgili aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz denmiş. A. Çevresindeki sanatçılardan etkilenmiştir. Metinde Abidin Dino'nun çevresindeki sanatçılar sayılmıştı. Ve bunlarla temas halinde olduğu söylenmişti. Aynı zamanda bunların kendini geliştirmesinde, yani Abidin Dino'nun kendini geliştirmesinde etkili olduğu söylenmişti. A seçeneğine ulaşabiliyoruz. B. Öğrenmeye hevesli bir kişiliği vardır. Metinde Abidin Dino'nun ağabeyi Arif Dino ile beraber İstanbul sokaklarında incelemeler yaptığı, araştırmalar yaptığı, kütüphanelere gittiği, her kitapla ilgilendiği, minyatür ve özellikle hat sanatı ürünlerini bolca inceleme fırsatı yakaladığı söylenmişti. Yani öğrenmeye hevesli bir kişiliği var. C seçeneği minyatür ve hat sanatı üzerinde durmuştur. Minyatürlerle ve hat sanatı ürünleriyle bolca inceleme fırsatı yakalayarak ilgilendiği metinde söylenmişti zaten. Dolayısıyla C seçeneğine de ulaşıyoruz. D. Yazdığı şiirleri ağabeyi resimlemiştir. Parçada şu söylenmişti. Abidin Dino'nun ağabeyi Arif Dino'nun resimler yaptığı, şiir ve yazılar yazdığı söylenmişti. Ama burada şöyle bir durum yok. Abidin Dino'nun yazdığı şiirleri Arif Dino resimlemiyor. Böyle bir duruma değinilmedi. Dolayısıyla D seçeneğine ulaşılamıyor. Yanıt D. Altı çizili bölüm içinde bulunduğu cümlenin hangi ögesidir denmiş. İçinde bulunduğu cümleyi bir yazalım. Evet, altı çizili cümlemiz bu. Bu cümlenin yüklemi yer verilmiştir ifadesi. Peki neye yer verilmiştir? Tüm yaşamı boyunca arkadaş canlısı, yardımsever ve gençlere destek olan kişiliği ile de sevilen bir insan olduğuna yer verilmiştir. Neye sorusuna cevap verdiğine göre altı çizili kısım yer tamlayıcısıdır. Peki nerede yer verilmiştir? Pek çok kaynakta yer verilmiştir. Yine nerede sorusuna cevap verdiğine göre dikdörtgen içine aldığımız kısım yer tamlayıcısıdır. Zaten altı çizili kısımda pek çok kaynakta ifadesiydi. Cevabımız yer tamlayıcısı, D seçeneği.
Aşağıdakilerin hangisinde çatı uyuşmazlığından kaynaklanan anlatım bozukluğu vardır? A seçeneğinde fiilimsiler ve yüklem etkendir. Dolayısıyla çatı uyuşmazlığı yoktur. B seçeneğinde her iki yüklem de etkendir. Dolayısıyla çatı uyuşmazlığı yoktur. C seçeneğinde her ikisi de etken değildir. Gidilirse ifadesi edilgendir. Edilgenlik eki almıştır. L eki. Ancak ikinci yüklem edilgenlik eki almamıştır. Etkendir. Bundan dolayı çatı uyuşmazlığı vardır. D seçeneğinde her iki yüklem de etkendir. Dolayısıyla çatı uyuşmazlığı yoktur. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Bu metindeki numaralanmış cümlelerin çatı özellikleriyle ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Birinci cümle öznesine göre etken, nesnesine göre geçişsizdir. Üretildim yüklem. Üretilen ne? Ben. Ben kim tarafından üretildim? Belli değildir. Kendi kendisine üretilmemiştir. Ancak kim tarafından üretildiği belli değildir. Bundan dolayı öznesine göre edilgendir. Etken değildir.
Ben neyi üretildim, kimi üretildim, ne üretildim sorularını sorduğumuzda cevap alamıyoruz. Dolayısıyla geçişsizdir. Ancak öznesine göre etken olmadığı için bu yanlıştır. İkinci cümlede çatı özelliği aranamaz. Doğru. İkinci cümle isim cümlesidir. İsim cümlesi olduğu için çatı özelliği aranamaz. Üçüncü cümle öznesine göre edilgen, nesnesine göre geçişsizdir. Üçüncü cümleye baktığımız zaman gönderildik sözcüğü yüklemdir. Gönderilen kim? Biz. Biz kim tarafından gönderildik? Kim tarafından gönderildiği belli değildir. Yani özne işi yapmamaktadır. Bundan dolayı edilgendir. Biz neyi gönderildik, kimi gönderildik, ne gönderildik sorularını sorduğumuzda cevap alamıyoruz. Bundan dolayı nesnesine göre geçişsizdir. Doğrudur. Dördüncü cümle öznesine göre etken, nesnesine göre geçişlidir. Buldum yüklem. Bulan kim? Ben. Ben neyi buldum? Kendimi. Nesne alabilmiştir. Fiil edilgenlik eklerinden birisini almamıştır. Yani L N eklerinden birisini almamıştır. Bundan dolayı özne gerçek öznedir. Özne gerçek olduğu için etkendir. Öznesine göre ve nesne alabildiği için de geçişlidir. Doğru verilmiştir. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Bu metinde numaralanmış zehirli mantar türlerinin görselleri aşağıdakilerin hangisinde sırasıyla verilmiştir? Bir numaralı sinek mantarı parlak kırmızı ve turuncu renklerde olabilir. Görsellere baktığımızda bir numarada parlak kırmızı A ve C seçeneklerinde vardır. Turuncu renkli mantar yoktur. İki numaralı ayı mantarı etli, şapka kısmı kahverengi, sap kısmı daha açık renkli bir mantar türüdür. Görsellere baktığımızda etli, şapka kısmı kahverengi, sap kısmı daha açık renkli olan C ve D seçeneklerinde mantarlar vardır. Kanlıca mantarın rengi kırmızıya çalar. Tam kırmızı değil anlamındadır kırmızıya çalması. Dolayısıyla B ve C seçeneklerinde vardır bu özellikteki mantar. D seçeneğindeki tam kırmızıdır. Yani sinek mantarıdır. Huni mantarı huni şeklindedir ve rengi siyahtır. Verilen görsellere baktığımızda C ve D seçeneklerinde vardır. Zehirli mantarlar sırasıyla C seçeneğinde verilmiştir. Doğru cevabımız C seçeneğidir.